Seçimlere çok kısa bir süre kala halkın nabzını tutacağız.
Sosyal Güvenlik Kurumu'nda çalışıyorum memur olarak.
Yerel seçimlere kısa bir süre kala Doğu T V ilçelerde nabız yoklamasında bulunuyor. İspirliler AK Parti hükümetinin çalışmalarından memnun olduklarını ancak mevcut belediye başkanının çalışmalarını yeterli bulmadıklarını ifade ettiler.
E, İspir'de belediye başkanımızın çalışmalarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Belediye başkanımızın çalışmaları, biz hepimiz AK Partiliyiz de belediyenin çalışmalarını beğenmiyoruz. Belediyede bir çalışma yok. Ama yüzde doksan AK Partiliyiz. Barajlar var burada, bir sürü rant var. Her şey yaptırılabilir istenilse. Şu anda bir çalışma göremiyoruz yani.
Yani bu konularda pek görüş bildiremiyoruz ama bizim söyleyeceğimiz şu. Tabii e, memleketimiz için hayırlısı olsun. En iyisi neyse o olur inşallah diyoruz.
Şu anda memnun değiliz yani mevcut belediye başkanı.
Ne gibi bir aday istiyorsunuz?
Valla daha ileri görüşlü, daha tahsilli, ileri gören bir arkadaş istiyoruz yani. Var öyle adaylar da var inşallah AK Parti seçimini bu sefer doğru yapar.
Bir şey söyleyemiyorum yani bir öğrenci öğrencilerin açısından yani hiçbir şey sosyal aktivite yok yani İspir'de.
Evet.
Bir o sıkıntımız var tamam. Bir de yurt sıkıntısı İspir'de. Öğrenci olarak beş yüz kontenjanımız kontenjan var.
Evet.
Üniversitede yüz altmış kişilik yurt var. Yani öğrencinin yüzde geri kalanı dışarıda kalıyor yani.
Belediyenin çalışmalarından memnun değiliz. Nasıl memnun değiliz? Gözle görülür bir şey yapıldığı yoktur. Ha bir de ben İspir'in yerlisiyim. Memlekette iyi hizmet yapabilecek, mevcuttaki değil de iyi hizmet yapabilecek akademisyenlerin olmasını istiyorum. Zaten on on bir kişi herhalde müracaat etmiş AK Parti'den. Bunların içerisinde akademisyenler var ve bilgi proje üretebilen insanlar var. Yani mevcuttaki değil de diğerleriyle devam etmeyi ben isterim İspirli olarak.
Olduğu halde biz halen daha burada elektrikten mahrumuz.
Evet.
Bizim bu suyumuzu kendimiz yapalım, kendimiz burada elektrik şey edelim.
Belediye başkanının çalışmalarını nasıl buluyorsunuz?
Vallahi bilmiyorum artık, onu kendine soracaksınız. Bir de nasıl?
Çalışmaları güzel. Yani şu anda güzel. Tabii ki ağlayan da olur. E, milletvekillerimizden de memnunuz. E, şimdi diyeceksin belki şey olur da eski Sağlık Bakanı'nın köylüsüyüm. Yani her şeyde memnunuz Allah'a şükür. Hükümetimizden de, bakanlarımızdan da. İspir'de yani hizmet oldu. Şimdi arkadaşımız yok diyor ama hayır. Çokları yararlandı Allah'a şükür. Yani büyük hizmetlerimiz oluyor Allah'a şükür. Başarılı buluyorum ben.
Tabii tabii. Hepsini destekliyoruz. He. Her şeyden memnunuz yani. He. He, he.
İsmim İbrahim Boz.
Evet İbrahim Bey.
Evet.
Belediyenin çalışmaları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çalışmaları iyi değil. Memnun değiliz kardeşim.
İspir'in sorunları neler?
İspir'in sorunları, buraya meydanımız var. Meydan asırların üstünde Panayır diye bir yer var. Eylül ayının on beşinde kurulur. İşte eskiden on on beş gün devam ederdi. Şimdi bir hafta da sürmüyor. Yani berbat durumda. Giden belediye başkanlarımız yapmadı. Bu da bunun da iş yapacağı yok.
İsmim Mehmet.
E, soyadınız Hacı abi.
Güzel.
E, İspirlisiniz. E, İspir eskiden mi daha güzeldi şimdi mi?
Şimdi güzel.
Şimdi güzel. Belediye başkanımızın çalışmaları nasıl, destekliyor musunuz?
E, destekliyorlar ki kazandırdılar da.
İspir'e ait yöresel ürünler satıyoruz.
Evet efendim, yöresel.
Neler söyleyeceksiniz?
Ablacığım ne söyleyelim? Memleketin kaderi e, yaz sezonunda tabii ne de olsa hani vatandaş gidip gelen oluyor. İşlerimiz normal oluyor. Bu anda işlerimiz durgun bundan sonra.
Fiyatlar nasıl?
E, fiyatlar normal tabii. Şartlara göre normal fiyatlar efendim. Evet.
Satışlar...
Ben zaten yöresel ürünler satıyorum. Yerli malı satıyoruz efendim.
Evet.
İşte normal bugünkü durumda normal satıyoruz efendim.
İşbirliği efendim sana söyleyeyim, başka bir sorumuz yok. E, kendine göre bir adam işte, başka bir şey şeyi yok.
Yerel seçimlerde beklentileriniz neler?
Vallahi benim anladığım hangi hiçbir seçimde şeyim yok. Hepsi de benim kardeşim.
Belediyeden beklentilerimiz mesela bir spor salonu olur, sosyal aktiviteler olur. Yok burada yani öğrenciyiz, canımız sıkılıyor. Bir sürü arkadaşımız okulunu dondurup gitti.
Belediye tabii biz de yeni sayılırız ama e, şu anki dış görünüşü şeyle yollar biraz e, ihtiyaç var yani yolların biraz daha özene ihtiyacı var.
Emekli öğretmen İrfan Engin. İspir'in yerlisiyim. altmış dört yaşındayım. Ben e, beldemi seven insanım. Şehrül Emin Osmanlı döneminde hepimizin bildiği gibi şehrin emin olan insanıdır. Yani ona her şeyine teslim olacaksın. O bu beldenin bütün hizmetlerini gören, bu beldede insanlara en güzel sevecen, saygılı, arkasında, yanında, yöresinde onun bütün dertleriyle paylaşan bir insandır. Fakat biz bunu maalesef mevcut olan belediye başkanında bulamadık. İnşallah bundan sonra parti yetkililerimiz bunu güzel bir şekilde değerlendirir ve biz bu güzelliği bu dönemde on bir ve on iki adayımız var. Mevcut olanın dışında layık olan birisini seçerler. Biz de belli olarak mutlu oluruz.